Ve sıcak bir gelişmeyle devam edelim. Balıkesir'in Karesi ilçesinde patlayıcı üreten bir fabrikada patlama meydana geldi. Ee, olaya müdahale etmek için olay yerine çok sayıda itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ee, Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu, Karesi ilçesinde patlayıcı üretilen fabrikada meydana gelen patlamada ölü ve yaralıların olduğunu bildirdi. Ee, sıcak bir gelişme, patlamanın neden meydana geldiğini bilmiyoruz ancak sabah saatlerinde Balıkesir'in e, Karesi ilçesinde patlayıcı üreten bir fabrika e, ve bu fabrikada bir patlama meydana geldi. Meydana gelen bu patlamada ölü ve yaralıların olduğu bilgisini paylaştı Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu. Sıcak bir gelişme olarak ekranlarınızda da yansıyor. Şu anda e, olay yerine çok sayıda itfaiye ve sağlık ekipleri olay yerine gelmiş durumda. E, sağlık ekipleri yaralılara müdahale ediyorlar. E, yaralıları hastaneye sevk ediyorlar. E, ancak patlama neden meydana geldiğine ilişkin henüz bir elimizde bilgi yok. E, ekranlarınızda da olay yerine dair, e, meydana gelen patlamaya dair sıcak görüntülerde, en yeni görüntülerde şu anda ekranlarınızda. Ee, Balıkesir Valisi ölü ve yaralıların olduğu bilgisini paylaştı. Henüz buna dair e, elimizde henüz bir bilgi yok. Ancak e, meydana gelen bu patlamada e, vali e, çok sayıda e, ölü ve yaralıların olduğuna dair de bilgi paylaştı. Olaya dair şu anda kazanın neden meydana geldiğine dair henüz elimizde bir bilgi yok. Evet, Balıkesir Valisi e, ölü ve yaralıların olduğu bilgisini de paylaşmıştı. E, ancak acı haberi de beraberinde paylaştı. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu on iki ölü ve üç yaralının olduğu bilgisini paylaştı. Balıkesir'in Karesi ilçesinde meydana gelen bu patlayıcı üreten fabrikada yaşanan e, patlamada ne yazık ki e, on iki ölü, üç yaralının olduğu bilgisini paylaştı Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu. Karesi ilçesinde, Balıkesir'in Karesi ilçesinde patlayıcı üreten bir fabrikada bu patlama meydana geldi. Meydana gelen bu patlamada ne yazık ki Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu paylaştı biraz önce bu sıcak ve yeni bilgiyi. Ne yazık ki acı haberi, on iki ölü var maalesef yaşanan bu patlamada, üç yaralı var. Şu anda son açıklamalar, son bilgiler bu yönde. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekipleri ve sağlık ekipleri sevk edilmiş durumda. Yaralıları hastaneye sevk ediyorlar. İlk müdahaleleri gerçekleştiriyorlar. E, olaya dair görüntüler de ekranlarınızda. E, Çok yeni bir olay maalesef. Ee, çok fazla elimizde görüntü yok. Şu anda ekranlarınıza yansıyan görüntüleri paylaşıyoruz. E, patlamanın neden meydana geldiğine dair de bir bilgimiz yok. Henüz böyle bir bilgi de paylaşılmadı. Patlayıcı üreten bir fabrika. E, bu da maalesef patlamanın gücünü artıran, etkisini artıran bir faktör olarak da karşımıza çıkıyor. Daha önce bu tür fabrikalarda yaşanan e, maalesef patlamalarda e, hem patlama gücü eve, eve etkisi maalesef yüksek oluyor. E, olaya müdahale de maalesef biraz daha zorlaşıyor. E, oldukça tehlikeli fabrikalar e, bunlar maalesef. E, ve yaşanan bu kazada, bu patlamada da maalesef ki e, Balıkesir Valisi'nin verdiği bilgileri de e, bir kez daha aktaralım. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu, e, Balıkesir'in Karesi ilçesinde yaşanan bu patlayıcı üreten fabrikada yaşanan patlama sonrasında maalesef on iki kişinin öldüğünü, üç yaralının da olduğunu söyledi, açıkladı. Olay yerinde çok sayıda itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edilmiş durumda. Yaralılara ilk müdahaleler gerçekleştiriliyor. Sonrasında da hastaneye sevkleri gerçekleştiriliyor. Ee, ama ne yazık ki acı haberi İstanbul, e, Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu paylaştı. on iki kişi maalesef bu patlamada yaşamını yitirdi. üç yaralı var. Yaralılara ilk müdahaleler olay yerinde yapıldıktan sonra hızlıca hastaneye sevkleri gerçekleştiriliyor. Olay yerinden de patlama anından ilk görüntüler de ekranlarınızda şu anda. Çok sayıda itfaiye ve sağlık ekipleri patlamanın olduğu, patlamanın yaşandığı fabrikaya geldi. İlk müdahaleleri gerçekleştiriyorlar. Sabah saatlerinde, oldukça erken saatlerde yaşanan bu patlamada maalesef on iki kişi hayatını kaybetti, üç kişi de yaralandı. Daha fazla bilgiyi alacağız bu patlamaya dair. İHA Bölge Müdürü İhsan Altıkardeş şu anda telefon attığımızda. Ee, İhsan Bey, geçmiş olsun, başımız sağ olsun.
Evet.
Nedir bu patlamaya dair elinizdeki bilgiler?
Evet, saat sekiz kırk beş sularında meydana geldi olay. Ee, Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu da az önce açıkladı. Maalesef e, kapsül üretilen alanda bir patlama meydana geldiğini ve on iki kişinin hayatını kaybettiğini, üç de yaralının bulunduğunu ifade etti. Tabii bu patlamanın ardından alevler de e, gökyüzüne e, yükseldi. Bu, e, bu bölgede Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye araçları, AFAD ve jandarma ekipleri de hemen sevk edildi. Çok sayıda ambulansın da olay yerinde bölgede Kavaklı Köyü'nde, Merkez Karesi ilçesi Kavaklı Köyü'nde bekletildiğini ifade edebiliriz. Bu fabrika on beş Temmuz e, girişimi öncesinde e, FETÖ, P D'ye, P, e, paralel devlet yapılanmasına ilişkin kişilere ait bir fabrikaydı. Ancak daha sonra bu fabrikanın, fabrikanın devlete geçti. Daha sonra da e, özelleştirildiği yönünde bilgiler var ama teyide muhtaç bilgiler. E, bu patlamanın ardından maalesef e, bu mühimmat fabrikasında on iki kişi hayatını kaybetti, üç kişi de yaralandı.
Peki Altı Kardeş, şu anda şu anda yangın devam ediyor mu?
E, tüm ekipler de bölgeye sevk edildi.
Yangın kontrol altına alındı mı tamamen?
Yok. Yangın kontrol altına alındı. E, fabrikanın kompozit parçaları da e, bahçesine yaklaşık iki yüz elli üç yüz metrelik alana kadar e, savrulmuş durumda. E, jandarma ekipleri bu bölgeyi emniyet şeridiyle çevirdiler. Basın mensupları da bölgeden uzaklaştırılıyor. E, tüm ekipler de olay yerinde seferber olmuş durumda. Yaralılar da hastanelere sevk edildi. Maalesef e, Vali Bey'in de açıkladığı gibi, İsmail Ustaoğlu'nun açıkladığı gibi e, on iki kişi hayatını kaybetti, üç kişi yaralandı. Vali Ustaoğlu olayda sabotaj ihtimali bulunmadığını ve tüm detayların da e, araştırıldığını ifade etti. Cumhuriyet Başsavcılığı da konuyla ilgili bir heyet oluşturdu ve e, bölgeye e, araştırma yapmak üzere sevk edildi.
Peki e, fabrikada çalışan bütün çalışanlar şu anda tamamen tahliye edildi mi? E, şu anda olay yerinde hiç e, fabrikada çalışanlar var mı? Tamamı da tahliye edilmiş durumda mı?
Tahliye, evet, tahliye edildi. E, e, tahliye edildi. Şu anda e, patlamanın etkisiyle yıkılan binaların ve e, enkazın o bölgede patlamanın yaşandığı kapsül üretimi yaşandığı bölgeden e, vefat eden kişilerin e, cansız bedenlerinin çıkarılması için çalışılıyor. E, olayın başından ve ilk anından beri Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu olayı yakından takip ediyor ve olay yerine geldi ve e, buradaki arama, kurtarma ve tahliye işlemlerini yönetiyor. Yangın da söndürülmüş durumda.
Hı hı.
E, herhangi bir diğer işçiler açısından da bir risk bulunmuyor şu anda.
E, ama yangının neden meydana geldiğine dair henüz elimizde bir bilgi yok değil mi?
Yok, o konuda bir bilgi yok. E, ancak sabotaj e, ihtimali bulunmadığını açıkladı Vali Ustaoğlu.
Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın Altıkardeş. Tekrar başımız sağ olsun. Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız, verdiğiniz bilgiler için. İHA Bölge Müdürü İhsan Altıkardeş yayınımıza katıldı ve en sıcak, en yeni bilgileri paylaştı. Patlamanın sekiz kırk beşte meydana geldiğini söyledi. Kapsül üreten alanda patlamanın meydana geldiğini söyledi. Balıkesir'in Karesi ilçesinin Kavaklı köyünde bulunan bir fabrikada e, bu patlamanın meydana geldiğini söyledi. Şu anda yangının kontrol altına alındığını e, ve çalışanlarının tamamının da tahliye edildiğini söyledi. Zaten fabrikanın kapsül alanında, E, kapsül üreten alanda böyle bir patlamanın meydana geldiğini söyledi. E, maalesef valinin açıklamasını bir kez daha tekrarladı. İHA Bölge Müdürü İhsan Altıkardeş de ne yazık ki maalesef e, bu e, kapsül üretim alanında yaşanan patlamada on iki kişinin hayatını kaybettiğini söyledi. üç yaralının da ilk müdahaleler sonrasında hastaneye sevk edildiğini altını Çizdi. Valinin bir sabotaj ihtimali yok açıklamasını söyledi. Altını çizdi bir kez daha İhsan Altıkardeş de. Neden meydana geldiğine dair bir bilgimiz yok. Henüz buna dair bir açıklama, resmi bir açıklama yok. Ancak e, Balıkesir Valisi sabotaj ihtimalinin olmadığının altını çizdi. E, ve iş güvenliği uzmanı Ogün Şimşek telefon attığımızda. E, Sayın Şimşek, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Başımız sağ olsun. Maalesef on iki e, çalışan, on iki işçi e, patlayıcı üreten bir fabrikada, kapsül üreten alanda yaşanan bu patlama nedeniyle yaşamını yitirdi. E, biz hep e, yani az çok bizler de hep e, aktardığımız için aslında biliyoruz. Bu tür patlayıcı üreten fabrikalar oldukça riskli fabrikalar. Maalesef e, küçük bir iş kazasının da büyük patlamalara neden olduğunu ve maalesef böyle e, vahim sonuçları da neden olduğunu da görüyoruz. Sizce böyle bir alanda bu patlamanın nedeni ne olmuş olabilir?
Öncelikle hayatını kaybeden e, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Tabii bu olaylar, benzer olaylar daha önce de e, havai fişek üreten ve benzeri mühimmat üreten yerlerde oldu. Belli önlemler mutlaka burada alınıyor ve ruhsatlandırılırken bu sistemlere dikkat ediliyor. Yalnız e, kullanımda e, insan hataları mutlaka iş kazalarına sebep oluyor. E, bu gibi ortamlardaki ana unsur aslında patlayıcı maddenin hava ortamına e, karışması, e, barut e, tabir ettiğimiz partikül halindeki tozun havadayken e, ufak bir kıvılcımla patlamaya sebep olması burada ana neden gözüküyor. Tabii ki buralar aslında iyi havalandırılan, havalandırması kuvvetli olan ve belli e, prosedürlere uyan sistemler. Yalnız bazen e, ufak olaylar, yani müdahale edilmesi gereken ve daha yüksek tecrübe gerektiren bazı olayları ihmal ettiğimiz için de bu türlü kazalar olabiliyor. Tabii ki
Sayın Şimşek, çok özür dilerim. Devam edeceğiz ama e, devam edeceğiz. E, telefon hattımızda e, Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu var şu anda. Sayın Valim, e, geçmiş olsun, başımız sağ olsun.
Teşekkür ediyoruz. Amin.
E, nedir şu an elimizdeki son bilgiler?
Son bilgi, e, malumunuz e, Z S R patlayıcı fabrikasında meydana e, gelen bir patlama var. E, patlayıcı üretimi yapan, e, pat, mühimmat üretimi yapan fabrikamızda e, bir patlama meydana geldi. Üç yaralımız mevcut.
Durumlarında sıkıntı görünmüyor. on iki tane vatandaşımız da e, maalesef vefat etmiş görünüyor şu ana kadar. Soğutma çalışmalarımız da devam ediyor. Hı hı.
Yangın şu an tamamen kontrol altına alındı değil mi Sayın Valim?
Kontrol altında. Evet, evet, evet.
Peki bu fabrikada toplam kaç çalışan vardı?
Orada.
Yani bu patlamanın yaşandığı sırada fabrikada kaç çalışan vardı? Tamamı tahliye oldu mu?
İşte şu an on beş, işte on iki on beş kişi çalışanı vardı. Evet, tahliye edildi. Hı hı.
Tamamı tahliye edilmiş durumda.
O bölümde.
Peki kazanın neden meydana geldiğine dair henüz bir bilgimiz var mı?
Evet, evet. Şu an o konuda teknik nedenden dolayı olduğu yönünde tespitimiz. Tabii onu daha sonra detaylı bir şekilde onun çalışması yapılacak.
Hı hı.
Hı.
Peki yaralıların durumları nasıl Sayın Valim?
Şu an iyi görünüyor yaralılarımıza, bir sıkıntı yok hanımefendi. Hı.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Ee, Balıkesir Valisi Sayın İsmail Ustaoğlu yayınımıza katıldı ve bilgileri bir kez daha teyit etti. Maalesef on iki kişinin yaşamını yitirdiğini, üç e, yaralının da ilk müdahaleler sonrasında hastaneye sevklerini gerçekleştiğini söyledi. E, ve e, yaralıların da durumlarının iyi olduğunun altını çizdi. Soğutma çalışmalarının şu anda hali hazırda hala devam ettiğini söyledi. Toplamda on beş kişinin bu alanda çalıştığını ve tamamının da zaten maalesef ki on iki kişinin de yaşamını yitirdiğini ve o üç kişinin de yaralandığını söyledi. Ee, Balıkesir Valisi e, ve Ogün Şimşek'le, iş güvenliği uzmanı Ogün Şimşek'le konuşmaya devam ediyoruz. Bu kaza neden meydana gelmiş olabilir? E, yani bu tip kazalarda tabii hiç şüphesiz e, önlemler alınıyor. E, çok sıkı kurallar da var. E, ama tabii insan hataları olabiliyor hiç şüphesiz. E, ama bu insan hatalarını da e, minimize edecek de önlemler alınıyor. Öyle değil mi Ogün Bey?
Şimdi tabii ki burada bazı önlemler var. Ee, Sayın Valinin açıklamalarından da ben tabii olay yerini görmedim ama tahmin ediyorum ki orta ölçekli bir işletme. Ee, bu çünkü imalatın yapıldığı yerde on beş civarında işçinin çalışması daha çok bana orta e, ölçekli bir imalat yeri gibi geldi.
Evet.
Şimdi burada şunlara çok dikkat etmemiz lazım. Ortama yayılan barut mutlaka havalandırma yoluyla dışarıya doğru çekiliyor ama hava şartlarından, yağmurdan, rüzgardan, rüzgarın yönünden havalandırmayı dışarıya doğru veren sistemlerin eğer rüzgardan dolayı bir geri tepmesi varsa kişiler fazla farkında olmadan dışarıdan hava aynı bir evdeki doğalgazın içeriye tepmesi gibi hava içeriye tepmiş olabilir ve e, konsantrasyon artmış olabilir. Ana sebepler bazen bu türlü kaza türleri var. Yani biz tabii şu anda sadece kaza türlerini değerlendirebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu gibi sistemlerde mutlaka havalandırmanın e, birden fazla yerden birden fazla şekilde yapılıyor olması lazım. E, Eğer firma buna yönelik bir sistem kurduysa, yani e, Rüzgarı aldığı yönün ters tarafından havalandırma alması gerekiyorsa bunu bu şekilde yapması lazım. Çünkü benzer olayları ben aslen köken olarak maden mühendisi olduğum için madencilikte de vardır. Ee, yani çoklu havalandırma sistemlerinin kurulması lazım. Ama bunların her birini toplayacak olursak kullanılan e, elemanlar, yapılan önlemler, tabii ki e, bu olayların her biri tesislerde daha fazla otomos, otomasyona gidilmesi gerektiğini bize gösteriyor. Yani biz çalışan tehlike alandaki insanları azaltmalı, daha çok otomasyona gitmeliyiz. Çünkü otomasyon olduğu zaman emniyet insanların belli bir mesafede durmasını sağlar ve bir hata olsa bile en azından can kaybı yaşanmaz ve mal kaybıyla bu olayları e, atlatırız. Tabii ki e, mutlaka kaza inceleme raporu gelecektir. Sayın Savcı bölgedeki sorumlularla ilgili e, belli e, prosedürleri işletecektir. E, raporlar çıkacaktır, bilirkişi raporları. Ama her olayda söylediğimiz gibi mutlaka bu e, işletmelerin iş sağlığı güvenliği önlemlerini alan ve bundan sorumlu olan yetkili kişilerin mutlaka sahada olmasını e, istiyor ve talep ediyoruz. Bu kişiler sahada yapılan hataları çalışanları daha sık uyararak, daha hızlı eğitimler ve tatbikatlarla kişileri mutlaka daha fazla bilinçlendirmemiz lazım. Ee, çalışan işçilerimiz şunu iyi bilmeli. Öncelikle kendi can sağlıklarını düşünmeliler ve kendi e, canları içinde e, hataları, ama bunun yolu mutlaka bilinçlenmekten geçiyor. E, bazı tatbikatlar ve eğitimler kağıt üstünde kalıyor maalesef. Çünkü işletmelerin hızlı bir şekilde üretim yapma amaçları var.
Evet.
Bu türlü olayları, tatbikatları, olağanüstü olaylar olduğunda kaçış noktaları, nereye doğru hareket edecekleri, bu türlü bilgileri bir zaman kaybı gibi görmekten vazgeçmemiz lazım. Bunları gerçek şekilde yapmamız lazım. Gerçek tatbikatlar insanın canını korur. Bu konuda en önemli e, örneğimiz de askerliktir. Çünkü askerlik çok fazla tatbikata dayanıklı, dayanır. E, oradaki disiplini bu türlü işyerlerimize de mutlaka getirmek mecburiyetindeyiz.